Yeni bir oyundayız ve <laughs> biz az önce FIFA çekti. FIFA, FIFA ne ya? FIFA on beş çektim, yanlışlıkla basmıştım şeye. Çıkışa. Evet'e bastım yanlışlıkla. Hayır'a basacağımı. <laughs> Evet'e bastım. Evet, şimdi yeni bir oyundayız. Dünyanın en zor oyunu denilen bir oyun oynayacağız. Şarkını kısalım, zaten kötü bir şarkı var. Ay. <laughs> Şu, to şu toplara değince yanıyorsunuz işte böyle. Acemiyim ben daha oğlum bak. Ay, aa! Biraz çıldırtan bir oyunu. Oynayanlar varsa. Aa, şu yandan geçeyim dur. Aa! Sıçtım. Aa! Aa! <laughs> Allah'ım ya. Lan birinci bölüm ha. Lan. Ne? That's fresh me. That. Uuu, oraya geçecektim dur. Ah, aklıma bir trafik kuralı. Ah, ah! Hop. Hop. Oğlum dur, yapacaktım dur. Uuu. Ya yavaş yavaş ilerleyeceğim dur. Anladım ben olayı. Ay yapıyordum. Ya Allah'ım. Ya. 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 Ya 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 gibi. Ah. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım bak. Ya. Oynayamıyorum. <laughs> Ya. Dur dur. Onunla birlikte gideceğim. Ah. Ya, ya yapıyordum ya. Ulan az kalsın yapıyordum ha. Oo yaptım. Yaptı sonunda ha. Ben bunu nasıl yapayım? Aa! <laughs> Oğlum rastgele yaptım ha. Aa! Dur. Oh. Aman. Ah! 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 Vallahi yaptım. <laughs> Oğlum rastgele yapıyorum ha. Bir yaptım. Bir çektim efsaneye. Efsane. Ki kolaydı ya. Bilmiyorum bu. Hatta cezalı mı yapsam oyunu? <laughs> Tokat. Hatta üç kere ölürsem ceza yapayım. Da. Merhaba ben yılan topum. Ben de sizi giriyorum abi. <laughs> Ben de, Allah ben de topum. Ay yaklaşma. <laughs> Ben de topum size. Gelmek gidiyorum. Çekini. Çekin ha efendim. Ölüyorum zaten. De. <laughs> Aldım. <laughs> Merhaba. <laughs> kırk yedi kere toplam kırk yedi kere ölmüşüm. Şöyle direkt. Hop. Yaptım. <laughs> Ben yaparım. Dördüncü. Dört. Oha. Çüş. Yapacağım. Anam öldü. Ee, ve bunu da al. Ya, kolaydı bu. Kolaydı. <laughs> beş. Onun ama ya. Bu ne? Oo, ölüyor. Öldüm. Dur şurada boşluklar var. Ha dur orada duracağız. Şu iyi. Tamam. Checkpoint bu. Ben checkpoint. Ben oyunu biliyorum. E, ya söyleyeceğim. Şöyle bir yapalım. Aa. Gelme. Gel seni gel. Aa! <laughs> Ben checkpoint alıyordum. Ay tamam güzel. Checkpoint'imizi aldık. Şimdi ay. Oo yapıyordum lan. Oğlum yapıyordum lan. Ulan az kalsın yapıyordum ulan. Allah. Delirdim. Bak gene düşme. Oo iyi koştum ha. Ben koşan adam. Ya ya nasıl bir yok ya. Ya ben çıldıracağım. Da. Da. Ya. <laughs> İçimde küfür ediyorum. Etmiyorum. Şaka yaptım. Ha yapıyordum gerizekalı. Söveceğim. Neyse videoyu sövmek istemiyorum. <laughs> Anne. Ya ya yapacağım seni gerizekalı. altmış altı. Oha. Zattır zuttur. Zattır zuttur. Yürü. Ha dur lan göremiyorum ki. Aa! Ulan gene yaptım. Şöyle yapacağım. Gel. O güzel. Söverim. Ben sövebilirim. Şimdi birazdan söveceğim babam. <laughs> Söveceğim sana bak. Vallahi söveceğim. Bağırmayın. <laughs> Kızacaklar. Komşu çıldırdı. Tabela asacaklar. Asmayın. Amına koyayım. Bak yeter. Vallahi yeter. Ya söveceğim ya söveceğim.
Çıldırtan bir oyun bu. Evet arkadaşlar, bugün o yüzüncü yüzüncü abone. O içinden geçtim sanki toplar. Topların içinden geçmeye alışkınım. Ya seni de dövmeye alışkınım. <laughs> Seni birazdan döveceğim biliyor musun? Aa! O yaptım. Oha. Oha. Çok zor lan bu. Yapabilir, yapamam vallahi. Yapamam diyorum vallahi. Oo la yürümedi lan. Yapacaksın. İlk yeri yapıyorum. Aa, yapamadım. Ya. Dur bir dakika bir dakika. Onu yapınca orada hemen duracağım. Sonra, ay, on doksan bir. Aa, lan checkpoint'e geliyordum. Ya onları boşa mı yaptım? Aa! Aa! Çıldıracağım. Çıldırtan oyun. Derse zor lan bunun. Ya checkpoint. Checkpoint. Çek. Çek ben çek. Beni çek. Oha yüzüncü defa. Yüz bir. Vallahi ben bin defa ölürüm ha bununla. Aa! Dırırı. Ay. Du du du. Du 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 du. Yapıyorum bak. Yapmaya çalışıyorum. Vallahi küfür edeceğim. Vallahi küfür edeceğim. Bebeğim küfür etmeye çalışıyorum. Dur şu. Ha yaptım. Şükür. Checkpoint'umu aldım. Alırım checkpoint'umu, öleyim. Ay ay ölmek istiyorum ahbap. <laughs> Oğlum, bu checkpoint'e gelip o checkpoint'ı alırsam gene orada mı oluyorum ya? Kesin öldürür ha. Ha dur. Ha dur. Agur. Ay bu sefer alttan mı gideceğiz? Evet. Şu yandan. <laughs> Şu yandan hemen gideyim işte. Ay. Ya küfür edeceğim. Söveceğim. Anana babana söveceğim. Vallahi söveceğim. Sövmeye çalışıyorum şu an. Güzel. Anam. beş yüz. Allah üç yüz kere severim. Şimdi hazırlanıyorum. Ahmet modu. Ah. <laughs> Kaslarımı güçlendiriyorum. Başlıyorum. Başladım. Başlamaz, başlamaz olaydım.
Dur şöyle hangisi? Aa, bu da kötü. Öldüreceğim, atacağım. Söylemek istemiyorum. Çok zor oymuş bu ya. Ah, ya. Oyunu. Yeah. O vallahi bunu buraya geçemedik değil mi? Buraya geçme istiyorum. Şu an geçme. Aa! Videoyu bitiririm. Bu yüz elli olduğu anda videoyu. Aa, söveceğim. Söveceğim vallahi söveceğim. Tam güzel şöyle. Ah, vallahi. Evet arkadaşlar. Yeter, bu kadar yeter. Vallahi yeter. Ya bu ne ya? Dur bir kere daha deneyeceğim. Güzelmiş ya. <gasps> Baştan mı ya? Ama bu ne ya? Bu ne saçma oyun ya? Ben bu burada geçecek boyutu almıştım. E şimdi en baştan mı deneyeceğim ama bu ne biçim oyun ya? Evet arkadaşlar, artık burada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Tekrar birlikte olmak üzere. Bay bay. Ee, bunu, bunu gibi oyun, oyunlar istiyorsanız beğenmeyi veya like atmayı unutmayın. Ve bir de Ahmet ailesine yani abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.